Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. Evet, hatırlarsanız konu başlığımız imanlının ruhsal yetkisiydi. Kilit önem taşıyan bir konu. Bir Hristiyan yetkisini kavradığında, yetkisini kullanmaya başladığında bütün yaşamı değişebilir. Fiziksel dünyaya baktığımızda bir sürü farklı sorunlarla karşı karşıya geliyoruz. Sorunlar yaşıyoruz. Ama fiziksel dünyada karşılaştığınız her durumun ardında ruhsal bir bağlantı var. Bunu fark ettiğimizde, olaylara doğru tepki verdiğimizde gerçekten her şey değişebilir. Bazen bir ağaca bakıyoruz, bu durum buna benziyor aslında. Ağacın yapraklarına sorun var görüyoruz. Yaprakları temizlemeye çalışıyoruz, iyileştirmeye çalışıyoruz. Oysa temel sorun yapraklarda değil, köklerde. Ruhsal dünya asıl kökleri bize gösteriyor. Ruhsal dünyada bir savaş var. Gerçekle yalan arasında, ışıkla karanlık arasında. Bu savaş hamdolsun gerçeğin ışığında çoktan tamamlandı. Yeşua Mesih 2000 yıl önce dünyamıza geldiğinde şeytanın başını ezdi. Çoktan zafer kazanıldı. Ama unutmayın, İblis adeta bir yapılanmadır, illegal bir yapılanma. İblis hala yeryüzünde yalanlarıyla etki yaratıyor, yalanlarıyla çalışıyor ve yalanlarla insanların yaşamlarına giriyor. Aynı yalanlarla biz Hristiyanların yaşamlarına dahil olmaya çalışıyor. Peki bu yalanlar nasıldır? Bazen fark etmek çok kolay olmayabilir. Ama şuradan fark edebilirsiniz. Eğer kutsal kitap gerçeğine uymayan herhangi bir şeye inanıyorsanız, herhangi bir durum sizi kaygılandırıyorsa burada bir yalanla karşı karşıyasınız. Yalan sizin yaşamınızı ele geçirebilir. Bu çok basit bir şey olabilir. Örneğin bir hastalıkla karşı karşıya geldiniz, bir bedeninizde bir semptom var. Birçok hastalıklar hemen insanları kaygılandırır, korkuya kapılır insanlar. Bizler de diğer insanlar gibi korkuya kapılıyorsak, aklımızdan bir sürü olumsuz düşünceler gelip geçiyorsa bunun ardında iblis var. Bunun ardında yalan var. Bu yalanın farkında olup ona karşı durmamız gerekiyor. Ayetlerde söylendiği gibi bizler gerçeğe tabi olduğumuzda, gerçeğe dayandığımızda, yalanı dışladığımızda yalan bizden kaçmak durumunda. Şeytana karşı direnin diyor, sizden kaçacaktır. Bakın burada bir olasılık yok. Şeytan kesinlikle kaçacak. Peki nasıl gerçekleşecek? Sahip olduğumuz ruhsal yetkiyle öncelikle kim olduğumuzu fark edeceğiz. Şeytan bunu görmek istiyor. Biz gerçekten yetkimizin farkında mıyız? Eğer yetkimizin farkındaysak, ilerliyorsak şeytanın karşımızda durma şansı yok. Bu yüzden çok önemli.
Bazen de bazı konularda dua ediyoruz. Olaylar hemen değişmediğinde sakın şu yanılgıya düşmeyin. Ben yetkiyle dua edemedim, yetkim yok, bu yüzden böyle değişmedi düşüncesine kapılmayın. Bununla ilgili Kutsal Kitap'ta çarpıcı bir örnek var. Hatta Eski Antlaşma'dan. Eski Antlaşma döneminde önemli bir peygamber var. Daniel peygamber, son günleri gören, birçok görümler alan. Bu peygamber bir yerde dua ediyor. Bakın ayetler ne söylüyor. Dua ettiğinde ayet şöyle başlıyor. Okumakta olduğum ayetler Daniel 9. bölümden 20. ayetten başlıyorum. Ben daha söylerken, yani sözcükler ağzından çıktığı an, dua ederken günahımı ve halkım İsrail'in günahını itiraf edip Tanrımın kutsal dağı için Tanrım Yahve'ye yalvarışımı sunarken, daha yaparken, evet ben daha söyleyip dua ederken başlangıçta görümde görmüş olduğum Gabriel adlı adam akşam sunusu vaktinde hızla uçup bana dokundu. Gabriel hızla geliyor, melek hızla geliyor ama arada bir zaman dilimi var. Bana anlatıp şöyle dedi. Daniel, sana bilgelik ve anlayış vermek için geldim. Dileklerinin başlangıcında buyruk çıktı. Dileklerini dilediğin an diyor, gökte diyor buyruk çıktı. Neden? Çünkü Daniel yetkili. Tanrı peygamberi yeryüzünde dua ettiğinde gök hemen ruhsal alem ona tepki veriyor. Bakın ne oluyor? Dileklerinin başlangıcında buyruk çıktı. Ben de sana bildirmeye geldim. Çünkü sen çok sevilensin. Bu nedenle meseleyi düşün ve görümü anla. Halkına ve kutsal kentine isyanı sona erdirmek için ve devam eden ayetler son günlerle ilgili bilgi veriyor. Mesih'in daha doğrusu önce gelip çarmıhta ölmesiyle ardından gerçekleşecek kurtuluşla ilgili bilgiler veriyor. Bakın burada dua ettiği an duası yanıtlanıyor ama başka bir yerde yine peygamber var. Aynı peygamber dua ediyor ve 3 hafta sonra melek geliyor ve yanıt veriyor. İlk duada hemen yanıtlandı. Diğer duada yanıtlanmadı mı? Yanıtlanıyor. Bazen bazı şeylerin bu dünyada gerçekleşmesi zaman alabiliyor. Bizi bu kesinlikle iman konusunda teşviksizliğe sürüklememesi gerekiyor. Çünkü önemli olan konu şu. Bizler yeryüzünde yetkiliyiz bu peygamber gibi, hatta bu peygamberden daha üstün. Yeşua Mesih diyor ki ben size öyle bir yetki verdim ki diyor, eski peygamberlerin hiçbiri bu türden bir yetkiye sahip değil. Bu yüzden diyor ki kadından doğanlar arasında diyor en büyük olan diyor vaftizci Yuhanna'dır. Daniel'den de büyük, Musa peygamberden de büyük, bütün peygamberlerden büyük. Neden? Çünkü Yeşua Mesih çarmıhta ölüp dirildiğinde insanın kaybetmiş olduğu yetkiyi tamamen şu anda bize aktardığında bizim konumumuz onlardan çok daha üstün. Bu yüzden bizler Yeşua adıyla dua ettiğimizde dualarımız hemen yanıtlanıyor. Buradaki kilit nokta, evet bugün yaşamlarımızda sıra dışı olaylara tanık olabiliriz.
Mucizelerle karşı karşıya gelebiliriz. İmanla dua etmemiz önemli. İnanarak dua etmemiz önemli. Fiziksel koşullar nasıl görünürse görünsün, hatta hemen değişmese dahi yerimize sarsılmadan durmamız gerekiyor. İçimizde bir güç var, Tanrı tarafından bize verilmiş. O güce sadık kalarak yerimizde dimdik durmamız gerekiyor. Hatırlarsanız Yeşua Mesih zaten demişti. Güç içinizde, ben sizi atıyorum, yetkili kılıyorum. Siz gidin, harekete geçin, hastalar için, hastalara şifa verin. Müjdeyi duyurun. Bundan daha önceden bahsetmiştim. Güç içimizde, özel bir yetki verildi. Bu yüzden sadece dua edin demiyor. Kullanın diyor sahip olduğunuzu. Hatırlıyor musunuz bir yerde öğrenciler geldi Yeşua Mesih'e. Efendimiz dediler, senin adını andığımızda iblisler boyun eğiyor. İblisler insanlardan çıkıyor. İnsanlar şifa buluyor. Aynı yetki, Yeşua'nın yetkisi bizim şu anda içimizde. Çünkü adında büyük güç var, ad bizimle paylaşıldı. Bu yüzden sakın kendinizi aynaya bakıp dünyadaki insanlarla kıyaslamaya kalkmayın. Bunu yaptığımızda farkında olmadan şeytanın yalanına teslim oluyoruz. Ve şeytan bizi farkında olmadan biz şeytana teslim olduğumuz için yaşamlarımıza hüküm sürmeye başlıyor. Ve tanrısal işleri durduruyor. Buna karşı gelmemiz gerekiyor. Yalana karşı gelmemiz gerekiyor. Peki nasıl karşı geleceğiz? Gerçekle. Gerçeği bildiğimizde aynen Yuhanna 8:32'de söylendiği gibi Yeşua Mesih ne diyor? Gerçeği bileceksiniz. Gerçeği bildiğinizde gerçek sizi özgür kılacak. Gerçeği hiçbir zaman hislerimizle, duygularımızla diğer insanlardan alamayız. Fiziksel dünyanın mesajından alamayız. Fiziksel dünya bize apayrı mesajlar verebilir. Gerçek değil. Fiziksel dünyadan gerçek gelmiyor. Bahsettiğim veriler değil. Veriler ve gerçek çok farklı şeyler. Veriler sürekli değişiklik gösterebilir. Hatırlarsanız bulut örneği vermiştim. Bulut hiçbir zaman tutamazsınız. Burada görürsünüz, yarım saat sonra baktığınızda bambaşka bir yerdedir. Hatta yok olabilir. Hiçbir şeye tam olarak fiziksel dünyada gerçek olarak güvenemezsiniz. Gerçeği yalnızca kutsal kitaptan öğrenebiliyoruz. Tanrı sözünden. Gerçeğin bir kişi olduğundan söz etmiştik. Yeşua Mesih'in sözüne kulak verdiğimizde nasıl hissedersek hissedelim, koşullar nasıl olursa olsun, onun sözüyle bütünleştiğimizde, onu kabul ettiğimizde, evet bedenimde hala semptomlar görüyorum Tanrım ama ben sana güveniyorum. Senin sözün gerçektir. Sen benim çoktan iyileşmiş olduğumu söylüyorsun dediğinizde, orada durduğunuzda o semptomlar ayrılmak durumunda. Tanrı gözünde bizi bir nezle olan insanla grip hastasını iyileştirmekle kanser hastasını iyileştirmek arasında hiçbir fark yok. Hiçbir şeyi gözünüzde büyütmeyin fiziksel dünyada. Fiziksel dünyada bazen dağlar önümüzde görünebilir, meydan okuyabilir bize. Sakın gözünüze hiçbir sorunu büyütmeyin. Gözünüzü büyütmeniz gereken tek bir şey var, gerçek. Ve o gerçek diyor ki, Önünüzde dağlar olsa da ben onları sizin için ova yapacağım. Bunu söyleyen Tanrı. Ve aynı Tanrı söz verdi. Dünyanın sonuna dek her an sizlerle birlikte olacağım dedi. Bizi bir an dahi bırakmıyor. Eğer korkuya kapılıyorsanız oradaki çaresizliğin ve korkunun temel nedeni fiziksel koşullara odaklanmış olmanız. Başka bir deyişle şeytanın yalanlarını dinlemekte olmanız. Gerçeğe kulak verin. Gerçek şunu söylüyor. Ben sizlerle birlikteyim, yanınızdayım. İster hissedin, ister hissetmeyin. Hislere sakın güvenmeyin. Hisler aynen dalgalı bir deniz gibi. Üzerine duramazsınız, batarsınız. Hislerle değil, gerçekle yürüyoruz. Gerçek bizi özgürleştiriyor ve gerçek yalnızca Tanrı sözüyle yaşamlarımıza geliyor. Eğer bugün yaşamınızda bir mucizeye ihtiyacınız varsa bu mucizeye gerçekten tanık olabilirsiniz. Peki nasıl tanık olacaksınız? Mucize kendinden gerçekleşmez. Ruhsal dünyadan bu dünyaya geçiş bir köprü var. Bu köprünün adı imandır. İman görünmeyenlerden görünen dünyaya getiren güçtür. Bir ana yol gibidir. Görünmeyen dünyada, ruhsal alemde bir sürü bereketler var. Şifa buna dahil, mucizeler dahil. Bizim kendi yaşamlarımıza o mucizelerin ruhsal dünyadan bu dünyaya gelebilmesi için iman köprüsüne ihtiyacımız var. İmanla beklememiz lazım. İman nasıl gerçekleşiyor? İman yalnızca bir umut etme değil. Gerçekle umut ediyorsunuz. Gerçek üzerinde duruyorsunuz. Tanrı sözüyle duruyorsunuz. Tanrı sözüne güveniyorsunuz. O sözü alıyorsunuz. Yerinize duruyorsunuz. Bunu yaptığınızda fiziksel dünyada görünmeyen şeyler gerçekten değişecek. Ruhsal dünyadaki Tanrı'nın isteği, iradesi, bizim için olan vaatler ve gerçekler bizim yaşamlarımıza girecek. Burada görüyoruz, peygamber dua etti. 3 hafta sonra melek gelebildi. Ruhsal dünyada bir savaş vardı ve zaman aldı. İyi haber şu, ruhsal dünyada işler değişti. Eskisi gibi değil. Ruhsal dünyada Yeşua Mesih gelene kadar hala göksel yerlerde şeytan gücüyle direniyordu, karşı geliyordu. Meleklere karşı geliyordu. Ama Yeşua Mesih dünyaya geldiğinde, çarmıh üzerine yenip ölüp dirildiğinde, şeytanı yaraladığında, başını ezdiğinde, silahlarını aldığında gücünü kaybetti. Bugün gerçekten dünyada, yeryüzünde bizler Tanrı'nın iradesinde olduğu gibi, istediği gibi egemenlik sürebiliriz. Hükmedebiliriz. Zaferli bir yaşama sahip olabiliriz. Duygularla değil, değişken şeylerle değil, gerçekten bu dünyada güvenlik ve esenlik içinde yürüyebiliriz. Nerede olursak olalım, güvenlik koşullarla ilgili değil. Bazı insanlar var, savaşın tam ortasında kendilerini güvende hissediyorlar. Peki nasıl gerçekleşiyor bu? Gerçekle. 91. mezmur bundan bahsediyor. Bakın ne söylüyor 91. mezmur. Muazzam vaatler var. Bu vaatleri alırsanız, yaşamınızda bu vaatler üzerine durursanız, gerçek üzerinde, İblis karşınızda duramayacak. Kaçmak durumunda kalacak. Bakın ayet ne söylüyor?
Yüceler yücesinin gizli yerinde oturan her şeye gücü yetenin gölgesinde dinlenir. Tanrı'nın gizli yeri var. Tamamen güvenli, düşman giremiyor. Düşman dahil olamıyor. Bizler oradayız. Bu gerçeği sakın unutmayın. Tanrı içimize geldi. Bizlerle birlikte hiçbir yerde yalnız değiliz. Tek başımıza değiliz. Çaresiz değiliz. Eğer kendinizi yalnız ve çaresiz ediyorsanız algılarınızda, bakış açınızda bir sorun var. Merceğinizi gerçekle temizlemeniz lazım. Kim olduğunuzu fark etmeniz lazım. İşte kim olduğumuzu fark ettiğimizde, ruhsal yetkimizi fark edip onu kullanmaya başladığımızda yaşamlarımız gerçekten köklü bir değişimle karşı karşıya gelecek. Bu yüzden Yeşua Mesih bizlere bol yaşam, zaferli yaşam vermeye geldi. Zafer içinde ruhsal yetki bilinci var. Bunu fark edeceğiz, bileceğiz ve yaşamlarımıza kullanacağız. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.